Merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün de coğrafya soru cevap şeklindeki videolarımıza devam ediyoruz. 33. maddemizde kaldık arkadaşlar. Hemen başlayalım. 33. Akdeniz bölgesi en fazla yağışı hangi mevsimde alır? Kış mevsiminde alır. 34. Akdeniz ile Karadeniz bölgelerinin temel farkları nelerdir? 1. Akdeniz her mevsim yağışlı değildir. Karadeniz bölgesi her mevsim yağışlıdır. 2. Akdeniz en fazla yağışı kışın alır. Karadeniz en fazla yağışı sonbaharda alır. 3. Kısacası iklim farkı en tipik farktır arkadaşlar. 35. Akdeniz kıl keçisi yetiştirilen yerler Teke ve Taşeli platolarında yetiştirilir. 36. Cennet ve cehennem mağaraları hangi tip karstik oluşumda örnektir? En büyük obruk örneğimizdir arkadaşlar. Obruk platosu İç Anadolu'da bulunur ve en çok obruk bu platodadır. Fakat en büyük obruklar karstik yapının daha çok yer aldığı Akdeniz bölgesindedir. 37. Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü hangisidir? Beyşehir Gölü'dür arkadaşlar. 38. Akdeniz bölgesinde mağaranın en çok olmasının sebebi karstik yapıdır. Yani jeolojik yapıdır diyebiliriz. 39. Akdeniz bölgesinin tektonik gölleri ise 1. Burdur Gölü suyu acıdır. 2. Eğirdir Gölü, 3. Beyşehir Gölü'dür. 40. Karstik ovalar neden verimsizdir? Karstik ovalar genel suyu hemen alta geçirdiği, yani suyu tutmadığı için verimsizdir arkadaşlar. 41. Akdeniz bölgesinin karstik gölleri 1. Solda Gölü, 2. Kestel Gölü, 3. Avlan Gölü, 4. Suğla Gölü'dür. Bu göller sadece karstik özellik taşır arkadaşlar. 42. Akdeniz bölgesinin platoları Teke Platosu ve Taşeli Platosu'dur. 3. Terra Rossa toprağı en çok hangi bölgemizdedir? Akdeniz bölgesindedir arkadaşlar. 44. Türkiye'nin en büyük karstik ovası hangisidir? Acıpayam Ovası'dır. Akdeniz bölgesinde bulunur. 45 ve bu video için son maddemiz ise karstik oluşumlar. En fazla Akdeniz bölgesinde bulunurlar. Büyüklüklerine göre polye, uvala, dolin ve lapya olarak sınıflandırılır arkadaşlar. Böylelikle coğrafya soru cevap şeklindeki videolarımıza bu videoda devam ettik. Çok önemli, çok değerli notlarımızı sizle paylaştık. Bu videoların da devamı gelecek. Bizi hala Facebook sayfamızdan da beğenmediyseniz facebook.com/hzzders veya bu videonun açıklama kısmındaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Ve arkadaşlar sayfamızı beğenebilirsiniz diyoruz. Herkese iyi çalışmalar.